Taşına başımı da koydum.
Mustafa 01 eyvallah baba.
Uyan be anne.
Gözlerin yaşlıydı veda ederken, Allah'a emanet dedin giderken, beni gördüğünde yüzün gülerken, gözün kapandı gittin birden. 1024 Kırşehirli kardeşim, eyvallah cansın.
Uykuyu terk eder.
Talha Berk hoş geldin.
Başımda beklerdin ya anam hastalanınca.
Gözyaşı akıtırdım be annem canım yanınca. Ne olur annem, ne olur hadi gel yanıma. Herkes anne kıymeti bilsin, pişman olursun sonra gidince. Cansınız kardeşlerim. Eskiler güzeldi kardeşim lan.
Herkes anne kıymeti bilsin. İnsan size.
Kırıkkale.
Gözlerin yaşlıydı.
Veda ederken Allah'a emanet dedin giderken, beni gördüğünde yüzün gülerken, gözün kapandı gittin birden.
Bak mezarından uyan be anne.
Ölmek bu kadar kolay mı anne? Hayatımızdaki işte son perde. Kapanıyor gözlerim annem önümde.
Tutmuyor dizleri beni.
Emre kardeşim.
Şimdi sen yanımda.
Olmasam bile aklım fikrim yine hep sende. Bak bana anne, gör sefil halimi, bırakıp gittin ellere beni. Mezarının taşına başımı da koydum. Kalk mezarından uyan be anne.
Gözleri yaşlıydı veda ederken.
Allah'a emanet dedin giderken.
Beni gördüğünde yüzün gülerken. Gözün kapandı gittin birden. Başında ağladı dayanamadı. Sarıldı boynuna yalvardı. Anne gitme kal yanımda diye. Sen beni duymadın öldüm de işte.
Küstün mü yoksa gelmedim diye, kaç kez geldin rüyama söyle.
Besletti büyüttü korkarak girdi.
Bir beğenelim arkadaşlar. Takip edelim.
Her zaman ben oldum en büyük derdi. Üstünde emeğim büyüktür anne. Uykuyu terk etti ben uyanınca.
Başımda beklerdin hastalanınca, gözyaşı akıtırdı canım yanınca. Annem ne olur hadi gel yanıma.
Annem ne olur hadi gel yanıma.
Gözlerin yaşlıydı veda ederken, Allah'a emanet dedin giderken.
Beni gördüğünde yüzün gülerken gözün kapandı.
Gittin birden, özledim anne.
Allah kimseye vermesin. Bunun gibi acı. Ben hepinizin değerini
O yine mi geldin sen?
Salam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.